Herkese merhaba. Bir önceki bölümde okuldan tamamen mezun olmuştuk. Ancak başımızda son bir bela kaldı. O da KPSS. Çalışmasam da hazırlanmasam da artık üstümden tasasının kalkmasını istiyordum. Sınav denen şey her açıdan hangi yaş grubunda olursa olsun sinir bozucu bir şey gerçekten. Biraz sınav şeklinden bahsedeceğim. Aranızda bilmeyenler vardır diye düşünüyorum. KPSS'ye giren herkesin girmesi gerektiği sınava genel kültür, genel yetenek sınavı deniliyor. Buna diyetisyenler, fizyoterapistler, iktisatçılar falan aklınıza gelebilecek herkes giriyor. Öğretmenlerin bu sınava ek olarak girmesi gereken ikinci sınav eğitim bilimleri sınavı. Artı son olarak da her öğretmenlik için yok ama bazı öğretmenlikler için bir de ek alan sınavı var. Eğer bölümünüzün alan sınavı varsa atanmak için ona da girmeniz gerekiyor. Ve en son bu 3 puan tipinin ortalaması alınıyor. Artık nasıl oluyor tam bilmiyorum ama bir puan elde ediyorsunuz. O puanla da atamalar yapılıyor. Bu arada sonradan merak edip baktım, bu ekrandaki öğretmenliklerin alan sınavı varmış. Yani aslında 3 tane sınava girmem gerekiyordu. Genel kültür, genel yetenek sınavı, eğitim bilimleri sınavı ve alan sınavı. Üçüne de aynı gün girmiyorsunuz tabii ki. Genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri sınavı aynı gündü galiba. Birine sabah giriyorsun, birine öğleden sonra giriyorsun. Sonraki alan sınavına da bir hafta sonra mı giriyorduk, ertesi gün mü giriyorduk? Gerçekten o kısmı hiç hatırlamıyorum ama öyle bir günde girdim bitti kurtuldum durumu söz konusu değil. Bu arada bir hafta önceki mezuniyet törenine tatil bölüneceği için gelmeyen ailem sınav için yanıma geldi. Sadece babam geldi gerçi, annem ve kardeşim yine gelmemişti de beni sınava bırakmak için gelmiş, tek başıma gitmeyeyim diye. Öyle de duyarlı bir insan işte. Neyse bir şekilde girdim ve sınavları bitirdim. Artık diyorum ki rahatım, bitti her şey. Kongreye giderim, tatil yaparım, sonrasında da dönünce düşünürüm modundayım. Önüm belirsizliklerle dolu ama bir CV hazırlamıştım kendimce. Dönünce iş bakarım falan diye düşünüyorum. Sınavın bittiği gün akşam otururken babam geçmiş olsun, sonuçlar ne zaman açıklanacak falan muhabbeti yaptı. Sonra da dedi ki şimdi güzelce tatilini yap, dinlen, Eylül'e kadar vaktin var. Allah Allah, ne alaka, Eylül'de okul yok, bir şey yok. Ben henüz ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani bir kursa mı gideceğim, iş mi arayacağım, daha bir plan yok ortada. Ne alaka dedim. Tam burada eski bölümlere bir atıfta bulunacağım. Babam Mustafa Hoca ile tanışmaya geldiği zaman Hasan amca diye birinden bahsetmiştim. Kimdi bu Hasan amca? Babamın çok yakın arkadaşı, aynı zamanda şehirdeki en eski etüt merkezlerinden birinin sahibiydi. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra hikayemize geri dönelim. Babam dedi ki Hasan amcan seni bekliyor. Şu an yaz kursu var, gelsin hemen başlasın dedi. Ama ben çocuk çok yoruldu. Çocuk da ben oluyorum bu arada. Dinlensin önce dedim. O yüzden şimdi oraya gitmeyeceksin ama Eylül'de okullar açılınca oraya başlayacaksın dedi. Ben şok geçiriyorum çünkü bana hiç böyle bir şey sorulmadı, söylenmedi. Çalışmak ister misin denmedi. Tabii ki de para kazanmak isterim ama artık etüt merkezinde değil de bir kolejde çalışırdım. Büyük bir yerde diye düşünüyordum açıkçası. Kendi kafamda başvurmayı düşündüğüm büyük kolejler vardı. Hani şu Türkiye'nin her yerinde olan kurumsal kolejler var ya. Ya da elite geri dönerdim. Orayı çok seviyordum sonuçta. Orada çalışırdım. Doğal olarak Sinirlendim ve bana sormadan niye konuştunuz diye patladım. Maaş ne olacak, çalışma şartları ne olacak, tam zamanlı mı çalışacağım? Bunların hiçbirini bilmiyorum. Bana bir teklif yapılmamış. Tamam, geçen yaz benimle çalışmak istediğini belirtmişti ama hiçbir zaman doğrudan bana bir teklif gelmedi. Benimle konuşulmadı. 5 yaşında çocuk değilim ki ben anamla babamla konuşup bunu halledeceksin. Böyle esip gürleyince babam doğru düzgün bir açıklama yapmaya akıl etti ve gerçeklerden bahsetti. Meğersem Hasan amcanın bambaşka planları varmış. Kendisi zaten 9-10 yıldır o işi yapan bir insan olduğu için artık işleri büyütmek istemiş ve çevresinde samimi olduğu 2-3 arkadaşına ben bir kolej açmak istiyorum. Öyle çok ortaklı bir yer istemiyorum. Güvenilir insanlarla yola çıkmayı düşünüyorum. Beraber böyle bir işe girelim, koleji açalım. Hepimiz öğretmeniz zaten, tecrübemiz de var. Devletten istifa edip kendi okulumuzda çalışalım diye teklifte bulunmuş. Teklif ettiği kişilerden biri de babam. Sonra annemle babam kendi aralarında konuşmuşlar. Nasıl olur, nasıl olmaz, maddi olarak kaldırabilir miyiz bunun yükünü diye tartışmışlar. Tam bu noktada ekonomik olarak ne kadar geriye gittiğimizi görüyorum. 2017-2018 yıllarında demek ki birkaç öğretmen birikimleriyle, kredilerle, bilmem nelerle kolej açabilecek alım gücüne sahipmiş. Ya da bunun hayalini kurabilecek güçtelermiş. Evet, ben de hatırlıyorum. O zaman ekonomi bu kadar kötü değildi. Alım gücü henüz yerlere çakılmamıştı. İnşaat sektörü alıp başını gitmemişti. Ama piyasa sadece zenginlerin at koşturduğu bir yer değilmiş. Daha esnekmiş. Normal maaşlı insanların girişim yapabildiği, iş kurabildiği durumdaymış. Yani gerçekten bunu söylerken içim cız ediyor. Çünkü benim sabit maaşlı öğretmen anam babam bile ortaklı bir şekilde kolej açmayı niyet edebiliyorlarmış. Neyse, bizimkiler düşünmüşler, taşınmışlar. Kenarda köşede biriktirdikleri paraları ve daha önce yaptıkları yatırımları elden çıkararak böyle bir işe girebileceklerine karar vermişler. Hasan amcayla konuşup biz bu işte varız demişler. Sonra Hasan amcam, babam ve üçüncü bir kişi paraları birleştirip bir arsa almışlar. Üzerine okul yaptırabilecek bir arsadan bahsediyorum. Of, ekonomi ne kadar güzelmiş o zamanlar ya. O arsayı alıp üstüne bir de okul dikecek kadar hayal kurabiliyormuş insanlar. Tabii krediler, faiz oranları falan o zamanlar bambaşkaydı. Paranın bir kısmıyla da yatırım yapmışlar. Demir fiyatında mı ne bir dalgalanma olmuş, tam o kısmı bilmiyorum ama plan şu. Yatırım yaptıkları o para yükselince ve fiyatlar sabitleşince okulun temelini atacaklar. Tahmini 2 ya da 3 yıl içerisinde de okulu açacaklar. Uzun vadeli plan yapmak şu an bana çok ütopik gelse de o zamanlar demek ki bu tarz planları yapabilmek için uygun ortam varmış. Ve Hasan amca babama bizim iş gücüne ihtiyacımız olacak koleji açtığımız zaman. Senin kız o zamana kadar gelsin benim yanımda çalışsın. Ben onu yetiştireyim, işleri öğreteyim. Böylece idari kadroda rahatlıkla yer alabilir demiş. Ne kadar komik değil mi? Böyle yaşlı başlı adamlar bir masanın etrafında oturuyorlar. Şöyle yaparız, böyle yaparız, şu kadar para kazanırız. İşte senin kız da orada çalışır diye planlar kuruyorlar. Tabii bu yorumları şu an yapabiliyorum ben. O zamanki aklımla ve o zamanki tecrübesizliğimle hem kulaklarıma inanamıyorum hem de çok iyi, çok büyük bir şeymiş gibi görüyorum bunu. Ama burada şöyle bir şey var. Ben yine kendi işime ya da kendi kolejime sahip olmayacaktım. Çünkü babam ve diğer kişi küçük ortak olacak. Asıl parayı koyan kişi Hasan amca olduğundan doğal olarak patron oydu. Yani ben aslında yine bir patronun yanında çalışmış olacağım. Böyle böyle planlar yapılmış, yatırımlar konuşulmuş, uzun vadeli hayaller kurulmuş. Bana da sen şimdi tatil yap Eylül ayına kadar, sonra işe başlayacaksın. İşe başladığın zaman seni şöyle yetiştirecekler, böyle iş öğreneceksin falan filan deniliyor. Bu söylediklerim biraz bulmuş da bunuyor, boş boş şikayet ediyor gibi algılanabilir. İş aramak zorunda kalmamışsın, sen istemeden ailen sana bir gelecek vermiş, daha ne istiyorsun gibi eleştiriler gelebilir. Ve kesinlikle haklı eleştiriler. Böyle bir fırsata bana sormadınız diye itiraz edecek değildim ki bana bu şekilde anlattıklarında zaten hiç itiraz etmedim. Ama şu anki ben olarak diyorum ki bir insana seçme hakkı sunmadan ya da kendini keşfetmesine izin vermeden ona bir yol çizerseniz bu ne kadar o insanın hayatını yaşamasına izin vermek olur? Çok tartışmaya açık konular olduğunun ben de farkındayım ama zaten o zamanlar bu soruların hiçbirini sormamıştım. Üniversiteden yeni mezun olmuş, ne yapacağını, ne yaptığını bilmeyen bir insan olarak tabii ki de bu fikre tamam demiştim. Bu bir şans mıydı? Evet, kesinlikle bir şanstı ama aynı zamanda yeni sınavların, yeni keşiflerin ve bambaşka dünyaların kapısını aralamaktı. Eğer ben Hasan amcanın yanında başlamasaydım eminim ki sonrasında kendi iş yerimi açma cesaretini gösteremezdim. Hani bir atasözü var ya, kötü komşu insanı mal sahibi eder diye. İlerleyen bölümlerde sizi kötü komşularımla tanıştıracağım. Hayatımın tam olarak o evresine doğru ilerliyoruz. Ama öncesinde kongreye gideceğiz, tatil yapacağız, bol bol eğleneceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.